Merhaba sevgili çocuklar. Keşif Ekranı YouTube kanalımızın Aynı Masalın Çocukları masal serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben de sizlere yeni masalımızı anlatacağım için çok heyecanlıyım. Bugün sizlere yalan ile ilgili hikaye, kurnaz tilkinin sürekli yalan söylemesi, onun ormandaki hayvanlar tarafından yalnız bırakılmasına neden oluyor. Birlikte dinleyelim mi? Bir varmış, bir yokmuş. Ormanın derinliklerinde Kurnaz adında bir tilki yaşarmış. Kurnaz adı gibi zeki ve kurnazmış. Ama en büyük kusuru sürekli yalan söylemesiymiş. Ormandaki hayvanlara hep abartılı hikayeler anlatır, başkalarını kandırarak fayda sağlarmış. Ne zaman yiyecek bulamasa arkadaşlarına yalanlar uydurur, onların emeklerini çalarak geçinirmiş. Bir gün Kurnaz yine karnı aç bir şekilde ormanda dolaşırken tavşan Pati ile karşılaşmış. Pati yeni topladığı havuçlarla dolu bir sepet taşıyormuş. Kurnaz Pati'ye yaklaşarak "Ah Pati, kocaman bir kurt gördüm. Senin yolunu kesmiş. Eğer bu havuçları bana vermezsen seni yakalayacak" demiş. Pati korkmuş ve hemen havuçları kurnaza vermiş. Tilki yalanıyla hem karnını doyurmuş hem de keyifle uzaklaşmış. Ancak bu yalan ormanda hızla yayılmış. Tavşan Pati diğer hayvanlara anlatmış ve kurnazın yalanları birer birer ortaya çıkmaya başlamış. Bir gün ormandaki tüm hayvanlar kurnazın karşısına çıkmış. Tavşan, sincap, kirpi ve diğerleri ona kızgın bir şekilde "Bize sürekli yalan söyledin, dostluğumuzu ve güvenimizi kötüye kullandın, artık sana inanmıyoruz" demişler. Kurnaz yalnız kalacağını ve kimsenin ona yardım etmeyeceğini anlamış. Ama yine de dersini almamış. Birkaç gün sonra kurnaz ormanda tuzağa düşmüş. Ayağına bir çalı takılmış ve hareket edememiş. Kurtarılamayacak kadar sıkışmış bir halde yardım için bağırmış. "Yardım edin, gerçekten zor durumdayım. Bu sefer yalan söylemiyorum." Ama ormandaki hayvanlar onu duymazdan gelmişler. Çünkü kurnazın yine yalan söylediğini sanmışlar. Tavşan Pati onu gördüğünde "Yine mi yalan söylüyorsun kurnaz? Bu sefer sana inanmayacağım" demiş ve uzaklaşmış. Saatler geçmiş ve kurnaz artık gerçekten kurtarılamayacağını anlamış. O an yalanlarının onu yalnız bıraktığını da fark etmiş. Gerçekten pişman olmuş ve bağırmış. "Yalancı olduğum için hepinizden özür diliyorum. Bana bir şans daha verin. Yalan söylemeyeceğime söz veriyorum." Ormandaki hayvanlar kurnazın sesindeki pişmanlığı duymuşlar. Sonunda ona bir kez daha şans vermek için geri dönmüşler. Tavşan Pati ve diğer hayvanlar kurnazı tuzaktan kurtarmışlar.
Ancak ona şu uyarıyı yapmışlar. Bir daha yalan söyleyecek olursan bu kez sonsuza dek yalnız kalırsın. Kurnaz o günden sonra yalan söylememeye karar vermiş. Gerçeklerle yüzleşmenin yalanlarla yaşamaktan daha huzurlu olduğunu anlamış. Ormandaki diğer hayvanların güvenini yeniden kazanmak zaman alsa da artık dürüst olmanın önemini öğrenmiş. Diğer masallarımızı izlemek ve beğenmek için YouTube kanalımızda kalmaya devam edelim. Sizler de kendi masallarınızı anlatıp arkadaşlarınıza iletmek isterseniz Keşif Ekranı YouTube kanalımıza abone olabilir ve bizlere yazdığınız masalları gönderebilirsiniz. Bir sonraki masalımızda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.